Bir de kamu işçileriyle pazarlık konusu var. Tabii bu konuda da merakla bekleniyor.
Gözler sizde efendim.
Gözler sizde.
Evet, şimdi biz
Neler söylemek istersiniz?
yarın sendikacılarımızla iki konfederasyon başkanıyla yarın görüşeceğiz. Geçen yaptığımız bir toplantıda onların önerileri vardı, bizim teklifimiz vardı. Daha doğrusu TÜHİS'in, Kamu İşveren Sendikası'nın görüşmesi vardı, onların teklifleri vardı. O teklifler arasında biz sosyal devletin temsilcisi olarak bir uygun bir yol bulacağız. Optimum bir noktada buluşacağız. Dolayısıyla yarın belli bir aşamaya geliriz, tahmin ediyorum, ümit ediyorum. O arkasından da sorunu çözeriz. Yani toplu sözleşmemizi imzalarız.
Efendim, optimum nokta biraz azıcık daha açabilir miyiz orayı? Yani
Yani şimdi
Ne olabilir?
40-45 konuşuluyor, tabanı ücretin 12 bin mi 15 bin mi olacağı konuşuluyor.
kamu sözleşmesinde, çerçeve anlaşmasında işçi sendikalarının önerdiği, konfederasyonların beklentisi %45 zam düzeyinde. Evet. Diğer şeyinde bizim kamu işveren sendikamızın da önerdiği daha düşük orandaydı. Biz onu 40'a kadar çektik. O arada bir yerde buluşabiliriz diye ümit ediyorum. En düşük yaklaşık 350 bin kamu işçisinin de asgari ücret düzeyinde gelirleri var. Onları da biz 12 bin liraya yükseltmeyi önerdik. Onu da bir yere çekeriz diye düşünüyorum. Orada da bir yere çekeriz. Ama kamuoyunda yanıltıcı şeyler dolaşıyor. Bir defa onlarla ilgili bir açıklık getireyim.
Tabii.
İşte efendim yok mühendisin aldığı maaş şu kadar, işçi şu kadar alacak. Yok öğretmenin şu kadar.
Daha düşük.
Bunlar doğru değil bu rakamlar. Çünkü işçiler için verdikleri rakamların, oralarda yer alan rakamlar, bende gerçek rakamlar var. Verdikleri rakamlar bir defa brüt rakamlar. Brüt rakamları, brüt rakamın içinden vergi alınıyor, diğer sosyal kesintiler var vesaire falan. Net rakam değil. Memurların aldığı, memurlar şeyinde yayınlanan, memur adına, kamu çalışanları adına yayınlanan rakamlar ise net rakamlar. Diğerlerini ayrıca sosyal hakların parasal karşılığında giydirmişler. Dolayısıyla yanıltıcı onlar. Onları bir tarafa bırakalım ama kamu çalışanlarımızla ilgili düzenlemeyi de zaten Temmuz'da yapacağız. Biz bu sene çok önemli bir şey yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız. %14'e yakın da refah payı verdi.
Evet.
Temmuz'da da kamu çalışanlarına enflasyon artı refah payını getireceğiz.